Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle solar plexus çakra hakkında konuşacağız. Solar plexus çakramız göbek deliğimizin 2-3 parmak üzerindedir. Sesi ramdır. Yani derin diyafram nefesi alıyoruz. Burnumuzdan aldık, göbeğimizi şişiriyoruz ve ağzımızdan verdiğimiz nefesi ram söylüyoruz. Bunu 10-15 dakika tekrarlamanız gerekiyor. Rengi sarı dedik ve etkili olduğu organlar safra kesesi, mide, karaciğer. Tabii ki düşünmeyelim, bir önceki videolarda söylemiştim. Düşünmeyelim ki mesela safra kesemizde bir sorun var. Demek ki sadece solar plexus çakrama çalışayım. Öyle değil. Bütün çakralarımız bağlantılı olduğu için hepsine çalışın. Kendi başınıza bunu halletmek istiyorsanız meditasyonlar yaparak kök çakranızdan başlayarak tepe çakranıza kadar bütün çakraları çalışın lütfen. Etkili yeteneği söylememiştim. Onu enerji merkezimizdir ve kazançla ilgilidir. Solar plexus çakramız güneşle bağlantılıdır ve enerji merkezimizdir. Tam ortada olduğu için burada. Şimdi solar plexus çakramıza iyi gelenler diyafram nefesi almak ve güneşlenmektir. Meditasyon yaparken uçucu yağlar kullanabilirsiniz. Limon yağı, ardıç, bergamot, greyfurt yağı. Aşağıda da link bırakabilirim sizin için. Doğal yağlar ve buhurdanlık. Onu böyle birkaç damla suyla yağ karıştırıyorsunuz. Alttan mum koyuyorsunuz. Böyle çok güzel kokular, sizin enerjinizi yükseltecek kokular oluyor. Tütsülük de koyarım. Tütsüleri de. Çünkü onlar da iyi geliyor. Normal zamanda da yapabilirsiniz. Bunu illaki meditasyon yaparken bunu kullanayım değil. Genel evde güzel enerji olsun diye kullanabilirsiniz. Şimdi niyet edelim. Bu videoyu izleyen herkese yapacağımız meditasyon şifa olsun. Şimdi sessiz bir ortam bulun lütfen kendinize. Güzel bir ortam bulun. Sessiz olsun. Kimse sizi rahatsız etmesin. Dümdüz oturmanızı isteyeceğim. Beliniz düz olsun. Ellerimizi açıyoruz. Avuçlarımızı açıyoruz. Enerji akışına açık olmak için. Ve gözlerimizi kapatıyoruz. Derin nefes alıyoruz. Diyafram nefesi unutmayalım. Burnumuzdan alıyoruz. Göbeğimizi şişiriyoruz ve ağzımızdan veriyoruz.
Evet, harika. Bir daha derin nefes al. Ver. Harika. Bir daha derin nefes al. Burnumuzdan alıyoruz. Karnımızı şişiriyoruz. Ve veriyoruz. Her nefes aldıkça vücudumuz rahatlıyor ve gevşiyor. Derin nefes al. Tut. Ver. Derin nefes al. Tut. Ver. Ayakların tamamen rahatladı ve gevşedi. Derin nefes al. Ver. Sırtın tamamen rahatladı ve gevşedi. Derin nefes al. Ver. Boynun tamamen rahatladı ve gevşedi. Derin nefes al. Ver. Kolların tamamen rahatladı ve gevşedi. Derin nefes al. Ver. Yüzün tamamen rahatladı ve gevşedi. Bir daha derin nefes alıyoruz. Tut. Ver. Vücudun tamamen rahatladı ve gevşedi. Evet, harikasın. Şimdi bedenin iyice gevşeyip zihnindeki düşünceler azaldığında solar plexus çakranı, yani göbek deliğinin 2-3 parmak üzerinde olan çakramızda pasparlak, sapsarı bir enerji topunu imgele. Çark olarak da imgeleyebilirsin. Ya top ya çark. Ardından enerjinin düzgün bir şekilde döndüğünü imgele. Solar plexus çakranda sarı bir topu imgeliyorsun. Doğru bir şekilde dönüyor. Sağlıklı şekilde dönüyor. Sarı topu imgelerken benimle tekrarla. Güçlüyüm ve değerimi biliyorum. Amacım ve umudum var. Yetenekliyim.
Harikasın. Yine tekrarla. Derin nefes al, ver. Güçlüyüm ve değerimi biliyorum. Amacım ve umudum var. Yetenekliyim. Bir daha derin nefes alıyoruz. Veriyoruz. Bir daha tekrarlıyoruz. Güçlüyüm ve değerliyim. Amacım ve umudum var. Yetenekliyim. Bir daha derin nefes alıyoruz. Veriyoruz. Derin nefes alıyoruz. Veriyoruz. Solar plexus çakramızda sarı topu sağlıklı bir şekilde döndüğünü imgeliyoruz. Evet, harikasın. Derin nefes al, ver. Şimdi hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Harikasın. Nasıl hissediyorsun kendini? Nasılsın? Bu videonun altında paylaş benimle lütfen. Ve bir duyurum olacak size. Kasım ve Aralık ayında benden seans alanlara, yani koçluk seansı mı olur, şifacılık seansı mı olur? <clears throat> Herkese numeroloji bilgilerini, yani isim bilgilerini, hangi enerjilerle doğduğunu ve hangi yönde gitmelerini bilgilerini sizlerle paylaşacağım hediye olarak. Ve kanalıma abone olmayanlar abone olun lütfen. Görüşürüz.